Yeter gerçekten de bazı şeylerde ortada kalmaktan gerçekten çok sıkıldım. Biliyorsunuz ki Çivila erkek. Ama tamam kız okey, kendine göre kız diyor kendine. Okey. Ee, ama hiçbir zaman bunu size defalarca söyledim. Belki de her yayın söylemişimdir. Çivila hani imkansız gibi bir şey yani, ben erkeğim. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunu anlamayacak insanlar için söylüyorum. Ben yayını birazdan kapatıyorum. Gerçekten yeter. Vallahi billahi yeter. Siz de şu zihniyetten çıkın artık. Hani arkadaşlar artık bazı insanlar üzülmesin diye elimden geleni yapmama rağmen artık gerçekten de olan artık bana oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ben bu durumdan çok sıkıldım. Artık benim de bir psikolojim var. Benim de bir hayatım var. Şu kötü yorumlarınızı artık kendinize saklayın. Lütfen yeter bak, gerçekten yeter. Hiç gerek yok.